Selam arkadaşlar, ben Kantomanji'den Eren. Size Laugh Tale'ın daha One Piece'in yüzüncü chapter'ına bile gelmeden gözüktüğünü söylesem bana ne derdiniz? Muhtemelen fazla ciddiye almayıp dalga geçerdiniz ve videoyu geçerdiniz. Ama size bunu kanıtlayabileceğimi söyleseydim beni en azından bir dinlemeye çalışırdınız. O yüzden teorimize geçelim. Öncelikle teorimiz One Piece Chapter doksan altıdan yola çıkılarak bulunmuştur. Chapter doksan altının ana unsuru Mihawk ve Shanks'in buluşması ve aralarında geçen diyaloglardır. Öncelikle dikkat etmemiz gereken kısım Mihawk'un bu adaya girerken tedirgin olması ve o adada zaman geçirmenin pervasızca olduğunu düşünmesi. Mihawk dünyanın en güçlü kılıç ustası. Aşırı korkusuz ve yenilmez bir adam. Bunu Marineford'da en büyük korsan ve denizcilerin yanında sıfır tereddütle savaşmasından anlayabiliriz. Fakat bu adadan korkuyor. Peki adadan korkuyorsa bu ada ne olmalı? Tabii ki de hükümetin değer verdiği bir ada olmalı. Hükümetin değer verdiği adalar içinden neleri biliyoruz? Tabii ki de Korsanlar Kralı Roger'ın hazinesini bıraktığı yer Laugh Tale. Peki Shanks bu adada ne yapıyordu? Shanks tabii ki de One Piece hazinesini her zaman avlamaya çalışıyordu. Bunu zaten seride açık açık kendi de söyledi bize. Fakat neden? Neden Luffy'yi bekledi? Ponegliflere ihtiyaç duyuyor Laugh Tale'ı bulduysa? Bunun çok basit bir cevabı var. Laugh Tale tıpkı Wano gibi aşağı doğru uzanan ve içinde antik bir şehir barındıran bir ada. Ki One Piece'i bulmak için asıl önemli şey o ülkeyi keşfetmek. Bunu da poneglifler aracılığıyla yapılacaksın. Tabii ki de tek kanıtımız Mihawk'un söylediği söz değil. Shanks kolay kolay sinirlenen bir karakter değil. Olabildiğince sakin, her zaman ılımlı yaklaşmaya çalışan bir insan. Fakat o gün Mihawk'a açık açık gününün kötü geçtiğini, moralinin bozuk olduğunu söylüyor ve onu savaşa davet ediyor. Shanks'i Mihawk'u bile düşünmeden düelloya davet edecek kadar ne sinirlendirmiş olabilir? Tabii ki de bunca zaman inanıp aradığı şeyin bir yalandan ibaret olması. Laugh Tale'ı bulmak onu asla Korsanlar Kralı yapıp Roger'ın mertebesine yükseltmeyecekti. Birkaç tane daha detaya girecek olursak, Shanks adayı koruma moduna girmiş. Bundan ne kastediyorsun derseniz, Shanks'in bu zamana kadar bir sürü yerde konakladığını gördük. Fakat hiçbir zaman konakladığı adaya ekstra bir koruma ihtiyacına girmedi. Fakat buraya baktığımızda kıyıya kadar korsanlar sürmüş, hatta bir gözlemci bile dikmişti tepeye. Çünkü o adayı korumak istiyordu. Çünkü o ada içinde One Piece'in olduğu, Shanks'in amaçladığı adaydı. Bunu Mihawk'u bile düşünmeden savaşa davet etmesinden anlayabiliriz. Evet dostlarım, küçük ama etkili olduğunu düşündüğüm bir teoriydi, mantıklı bir teoriydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.